Ankara'daki adli yıl açılış töreninde bunlar yaşanırken bir tepki de Eskişehir'den geldi. Eskişehir Barosu Başkanı Avukat Rıza Öztekin, Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı'nın da katıldığı adli yıl açılışında konuştu. Öztekin, polis şiddetiyle hayatını kaybeden Ali İsmail Korkmaz için onu koruyamadık, o bize emanetti dedi. Atatürkçü nesiller yetiştirmesini isteyen Öztekin, ders kitaplarından Atatürk resimlerinin çıkartılmasını da eleştirdi. Bakan Avcı, Atatürk resimlerinin kitaplarda olması zorunlu değil diyerek kendini savundu.
O biber gazı sıkılmasaydı Ali İsmail'i kaybetmeyecekti.
Adli yıl açılış törenlerindeki bir tepki de Eskişehir'den geldi. Eskişehir Baro Başkanı Avukat Rıza Öztekin, Ali İsmail Korkmaz'ın hayatını kaybetmesine neden olan polis şiddetine tepki gösterdi.
Ali İsmail'i kaybetmeyecekti. O biber gazı sıkılmasaydı Ali İsmail'i kaybetmeyecekti. Ali İsmail'i koruyamadık. O bize emanet. Keşke orada yoğun bir şekilde müdahale edilmeseydi.
Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı'nın da katıldığı adli yıl açılışında konuşan Öztekin, Atatürk'ün ders kitaplarından çıkarılmasına tepki gösterdi.
Artık Atatürkçü nesiller yetiştirmeme noktasında bir adım atıldı zaten. Yönetmeliğe göre tabii ilk 3 sayfasında Atatürk'ümüzün, andımızın, İstiklal Marşımızın olması gerekiyor. Ama ben kitapta göremedim.
Öztekin'in ardından kürsüye çıkan Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı kendini savundu. Atatürk fotoğrafının sadece kılavuz kitaplardan çıkarıldığını söyledi.
Yani yönetmeliğin gereği olan her yerde Atatürk resmi, Türk bayrağı ve İstiklal Marşı var. Bazı kılavuz kitaplarda tıpkı ders kitaplarında olduğu gibi bu fotoğraf ve şeyi koyuyorlar. Bazılarını da koymuyorlar.